Okumayı öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Şule metniyle birlikteyiz. Hemen okuyalım. Şule, Şule, neşeli bir kız. Oyun oynar, şarkı söyler, müzik dinler, sürekli güler. Şule çalışkan bir kız. Öykü okur, yazı yazar, yardım eder, arı gibi çalışır. Evet, Şule metnini bir de hecelemeden okuyalım. Şule. Şule neşeli bir kız. Oyun oynar, şarkı söyler, müzik dinler, sürekli güler. Şule çalışkan bir kız. Öykü okur, yazı yazar, yardım eder. Arı gibi çalışır. Bir kez daha okuyorum. Şule. Şule neşeli bir kız. Oyun oynar, şarkı söyler, müzik dinler, sürekli güler. Şule çalışkan bir kız. Öykü okur, yazı yazar, yardım eder. Arı gibi çalışır. Evet sevgili çocuklar, bugün de metnimiz Şule'yi bitirdik. Bol bol tekrar ederek daha hızlı ve akıcı okuyabilirsiniz. Evet, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.